Merhaba arkadaşlar. Bugün Alperen'le Asya ile beraber ne yapacağız?
Müzik.
Puding yapacağız.
Puding.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Pudingimizin
Arkadaşlar puding yapacağız.
Evet, pudingimizin üstünde yazan tarife göre 2,5 su bardağı sütümüzü tencereye alacakmışız. Hadi bakalım. Şimdi dolduruyorum.
Anne ben de bunu tutacağım.
Hop. Koy bakalım Asya'cığım tencereye sütümüzü. Tamam. Diğerini de Alperen koysun. Yavaş. Evet.
Koyacağım.
Koy bakalım oğluş.
Koyalım.
Tamam. Bir yarım bardak daha koyacağız şimdi.
Anne birazcık dolu. Bunu da ikimiz koyayım.
Olsun. Tamam, onu da hadi bakalım beraber koyun.
Ben doldurdum da ona koyacağım ben.
Ama başka süt koymayacağız. Beraber, evet. Tamam, çok güzel.
Bitti.
Şimdi üzerine pudingimizi.
Anne, anne, ikimiz tutabilir miyiz?
Tabii ki pudingi de beraber koyun kardeşinle.
Evet. Ya evet.
Biraz daha yaklaştırın. Evet. Kaldır, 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 kaldır. Ama kaldırmadınız, hiç koymadınız.
Anne yani böyle değil mi?
Poşetin, tabii ki poşetin hepsini koymanız gerekiyor gençler.
Tamam.
Evet, çok güzel.
Anne, anne kocaman gelmiş.
Bitti mi hepsi? Tabii ki de. Şimdi alın bakalım, çırpıcıyla biraz çırpıyorsunuz.
Ay anne bitti. Bitti. Ben haftadan sonra ben.
Olur. Evet Asya, çok güzel çırpıyorsun.
Anne hafta bitti böyle yaptı.
Asya bakalım ver, kardeşine ver şimdi.
Bana ver. Anne ben doyundu, ben amayındı, çubukları doyundu, hatta bir tane daha yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Şimdi pudingimizi ocağımıza alalım.
Ben de. Anne ben de yapayım.
Biraz piştikten sonra tabii ki sen de yapabilirsin annem. Hadi daha almadık ocağa. Ocağa alana kadar karıştırın güzelce birbirine.
Anne yani büyüdüğü dayı.
Yani istediğiniz kadar karıştırabilirsiniz.
Asya hadi sen de buyursun.
Oo, beraber mi karıştıracaksınız?
Evet.
Hadi bakalım.
Yakaladım.
Dökülebilir ama dikkat, biraz dikkat. Tamam, artık bence onu ocağımıza alalım, pişmeye bırakalım.
Tamam.
Pudingimizin pişmesini beklerken ne yapıyorsunuz burada gençler?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz yapıyoruz. Biz puding yapıyoruz.
Evet, neli puding yapıyorsunuz?
Diyet değil mi?
Değil.
Muzlu mu?
Değil.
O zaman üzümlü mü?
Antep fıstıklı.
Anne fıstık yapıyoruz.
Anne
Evet, pudingimiz hazırlandı, geldi.
Evet. Anne
Şimdi Alperen ve
ben arkadaşlar şimdi yiyeceğiz.
<laughs> Hemen yemeyeceğiz, biraz soğuması lazım.
Anne
Şimdi tabaklarımızı ayıracağız. Efendim, soğumaya bırakacağız, tamam mı?
ben
Dikkatlice herkes kendi tabağına pudingini koyabilir.
anne panelde mi?
Tencereden tabağına alacaksın Asya gibi.
Yani kasıkka.
Evet.
Bir yazı kayayım. Anne ama sok değil.
Yani istediğin kadar koyabilirsin tabağına.
Sok, sok ama sok, sok istersen sok, az istersen az.
Evet. Asya koymaya başladı bile.
Sok minik istersen minik.
Nasıl istersen, orası sana kalmış artık.
Anne birazcık garip gibinin üstü. Tatlının.
Tatlının üstüne. Evet, bu arada söylemeyi unuttuk. Alperen'le Asya pudinglerinin altına evimizde bulunan Kemalpaşa tatlısından. <laughs> Evet, şimdi Asya'nın biraz eli yandığı için minik bir kepçeyle devam ediyor. Hadi bakalım fıstığım.
Arkadaşlar aslanın suyusu bizimle beraber.
Evet Asya'cığım, kaseni yere koy istersen. Elin az önce o şekilde yanmıştı ya. Asya'nın süresi bitince de Alperen kendi pudingini koyacak tabağına.
Evet. Arkadaşlar tabağımıza koyuyoruz.
Anlamadım anneciğim.
Saatimizi tabağımıza koyduk. Sütümüzü de tabağımıza koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi Asya Alperen'e müsaade edebilir bence.
<laughs> Anne bir dakika daha doyabilir miyim?
Asya'nınki yeterli çünkü. Tamam, bir kaşık daha koy bakalım.
Bir kaşık. Anama bassak olmasın.
Tabii ki artık yeterli o, zaten bir süre oldu. Tamam, şimdi sıra Alperen'de. Alperen de kendi tabağına.
Bana var, bana var.
Hop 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 hop. Al bakalım. Son anda yakaladık ya.
Sonunda yakaladık. Biraz anne, ben içinin içine diyet doyar.
Şimdi devam et Alperen'cim. Biraz daha koyabilirsin. Henüz yeni başladın sen.
Evet. Anne Biraz daha koyayım.
Biraz daha koyayım.
Gitti.
Biraz döküyorsun galiba Alperen.
Biraz soğumaya başladı.
Evet, aldığın için soğumaya başlıyor ama sen döküyorsun bak, biraz daha dikkatli ol istersen.
Ben videomu arıyorum.
Evet, gayet güzel.
Gayet güzel.
Alperen'cim bir kaşık daha koy.
Hop. Şimdi sonuncu kaşığını koy. Senin de bir sürü pudingin oldu. Bu pudinglerimizi daha sonra biraz dışarıya koyup soğutacağız. Sonra Alperen'le Asya yiyecekler. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlara güle güle diyelim.
Güle güle arkadaşlar.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın.